Rüyada siyah balık görmek, harikulade bir rüyadır. Rüyada görülen balık kısmet, siyah ise yücelik simgesidir. Rüyada siyah balık görmek, herkese nasip olmayan, nadir görülen rüyalar arasındadır. Kişinin çok kısmetli ve şansının, bahtının çok açık olduğuna yorumlanır. Rüyada siyah balık görmek, renginin en koyu siyah tonuna göre ve balığın büyüklüğü nispetinde değere mukabildir. Rüyada görülen balık ne kadar büyük ve siyah ise kişiye gelecek hayır da o derecede büyük olacaktır. Ayrıca balığın denizde görülmesiyle nehirde olması arasında da yorumlar farklılaşır. Rüyada denizde siyah balık görmek. Rüyada mavi ve temiz bir denizde siyah balık gören kişi için uzaklara bir seyahat gözükür. Bir iş seyahat olarak değerlendirilen rüya, az ya da çok mutlaka kazançlı dönülecek bir yolculuğa karşılık gelir. Denizde giden siyah balığı takip etmek rüyanın yorumunu güçlendirir, kaçıp uzaklaşan balık bazen kaçırılacak olan fırsatlar olarak değerlendirilir. Rüyada nehirde siyah balık görmek. Rüyada akarsu içerisinde büyük siyah balık, resmi aracılar kullanılarak büyük bir sermaye ile kazanç verecek iş kurmaya yorulur. Büyük siyah balığın etrafında yüzen küçük balıklar da sermayeden elde edilecek kazançlara işaret eder. Rüyada siyah balık tuttuğunu görmek. Rüyada balık tutmak büyük kazançlar, kısmetler bulmak manalarına gelmek ile birlikte rüyada görülen balığın tam siyah renkte olması çok kıymetli değerlere ulaşmaya ibaredir. Rüyasında simsiyah balık veya balıklar tuttuğunu görmek de aynı oranda kıymetler elde etmeye rivayettir.